Kardeşler, orta çizginin peşindeyiz. Yoksa dünyanın haramları sınırlıdır. 1000 tane haram şey yoktur dünyada. Milyon helal vardır ama haramları sayın yüzü bulamazsınız. Şu eti yenen, keyifle, afiyetle kullanılan, şusundan busundan istifade edilen canlı hayvan sayısını saysanız karşınıza belki 10.000 çıkar. Yasakları saysanız 100 tane, 150 tane bulamazsınız. Helaller daha çoktur. Serbest alanlarımız daha fazladır. Fakat şeytan sürekli yasak olanı cazip hale getirir. Koca bir evin içinde bir çocuk dolaşırken sadece şu dolaptaki bardağı tutma demeye görsen o bardaktan başka bir şey kalmıyor evde yani. Onu devirip kırmadan o çocuk rahat uyuyamıyor o akşam. Büyük olarak da biz buyuz işte. Koca okyanuslar dibindeki balıklarıyla, madenleriyle bütün dünyayı helal etmiştir Allah. Sadece bankadaki 20 liralık faizdir haram, o olmadan uyuyamazsın sen. O bardak senin eline geçecek, ahiretini harap edecek, ondan sonra uyu. Ondan sonra da tövbe tabi, hacca gidip tövbe hemen. Doğru, hemen tedavi için hacca.